Ve ümmeti Muhammed'den iman ile huzur-u ilahiyene göç eylemiş olanların her birerlerinin ruhlarına ayrı ayrı hediyeler eyledik, vasıl eyleyiver ya Rabbi.
Amin.
Hususen merhum Şükrü Kaptan ve geçmişlerinin ruhlarına hediyeler eyliyoruz, vasıl eyleyiver Allah. Her birerlerinin taksiratını affeyleyerek, seyyiatlarını hasenate tebdil kılarak, berzah aleminde mekanlarını cennet asa bir iklim takdir eyleyerek, kendilerine âli ecirler, âli nimetler, âli mükafatlar lütfeyleyiver Allah'ım. Salih ve salihalar zümresine katıver ya Rabbi. Bizler dahi onların haliyle hallendiğimizde, şu fani ömrümüz hitame erdiğinde, Azrail aleyhisselamla olan randevumuzu en hoşnut ve en razı olduğun niyetimiz, halimiz ve amelimiz üzereyken, mukaddes saydığın beldelerde, üzerine kasam eylediğin, kutsiyet atfeylediğin zamanlarda bir mümin kulun, bir muvahhid kulun, bir muhib kulun olarak huzuruna gelmeyi bizlere de nasip ediver Allah'ım. Ya Rab, mümin ve müttaki kullarına bizi gaslettiriver, kefenlettiriver, onları üzerimize namaza durdurtuver, onların katında bizler için makbul olan hüsnü zan ve şehadetlerini nasip ediver, müstecab olan dualarıyla bizi kabrimize uğurlayıver Allah'ım. Huzur-u ilahiyene dirildiğimizde bizi Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın Livaul Hamd sancağı altında haşreyleyip arşının gölgesinde gölgelendiriver Allah'ım. Yüzümüzü karartma Allah'ım. Yüzümüzü ak eyleyiver Allah'ım. Hesabımızın endişesi ve korkusuyla kalbimizi, gönlümüzü daraltma Allah'ım. Hesabımızı kolay kılıver. Kalbimizi, gönlümüzü sevince ve sürura kavuşturuver Allah'ım. Amel defterlerimizi sağımızdan ve önümüzden ver ya Rab. Mizanda salih amellerimizi ağır getirtiver Allah'ım. Salih amellerimizin nuruyla sırat-ı şimşekler gibi geçenlerden, vaat ettiğin cennetlerine ve nimetlerine eriştirdiklerinden, cemali ilahiyenin seyrini lütfeyleyip mestu hayran bıraktıklarından olmayı nasip ediver ya Rabbi. Zatından da sevdiklerinden de, dünyada da ukbada da bizleri ayırma Allah'ım. Bize seni sevmeyi, senin sevdiklerini sevmeyi, senin sevgine Bizleri mazhar kılacak olanları sevmeyi nasip ediver Allah'ım. Allah'ım azabından affına, gazabından rızana, senden yine sana sığınıyoruz Allah'ım. Bizi yedi emininde tutuver. Göz açıp kapayıncaya kadar nefislerimizin eline bırakma. Şeytan aleyhillânenin elinde oyuncak etme. Şeytanlaşmış insan ve cinlerin etkisinde bırakma ya Rab. Hakkıyla zat-ı uluhiyenden sakınan takvalılarından takdir eyle. Sadıklarından, salihlerinden, müminlerinden, muhibbanından takdir eyleyiver Allah'ım. Ya ilahi, her türlü ümmeti Muhammed'in maddi ve manevi müşkülüne, sıkıntılarına hal-u asanlık lütfeyleyiver. Kolaylıklar lütfeyleyiver. Hanelerimize huzur, sofralarımıza, keselerimize, kasalarımıza Halil İbrahim bereketli lütfeyleyiver. Ümmet-i Muhammed'in bütün hastalarına acilen şifalar, dertlilerine devalar, borçlularına edalar, yolcularına yol selametliğini ikram ediver ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi, mukaddesatımızı korumakla vazife almış, Peygamberinin ordusudur diye isim taktığımız milletimizin göz bebeği olan Mehmetçiklerimize, polislerimize, korucularımıza, özel harekatçılarımıza yardım ediver ya Rabbi. Yüreklerine kamil manada bir iman ve metanet, bileklerine güç ve kuvvetlik lütfeyle Allah'ım. Görünmez ordularınla Hazreti Muhammed'in ordusunu desteklediğin gibi Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te, Huneyn'de, Çanakkale'de, on beş Temmuz'da yardımını esirgemediğin gibi kıyamete kadar ya Rabbi yardım ediver. Düşmanlarımıza karşı bizi mansur ve muzaffer kılıver Allah'ım. Hanelerine salimen, ganimen, muzafferen dönenlerden eyle ya Rabbi. Bu uğurda şehit olan şehitlerimizin makamlarını âli, gazilerimize acilen şifalar ikram ediver ya Rabbi. Ya ilahi, vatanımızı ve milletimizi idare etmekle vazife alan, ümmeti Muhammed'in birliğini dirliğini isteyerek gayretkar olan devletimizin en alt biriminden üst birimine her bir vazifelilerimize rızana muvafık akıllar ver, fikirler ver, basiretler, ferasetler ver, dirayetler, devletler, güç ve kuvvetlikler lütfeyleyiver. Yolunda sa'yu gayretlik ve muvaffakiyetlik nasip ediver.
Yanlışa düşürtme Allah'ım. Yanlış kararlar aldırtma ya Rabbi. Dahili ve harici düşmanlarımız karşısında zelil ve perişan etme. Boyun büktürme kıyamete kadar müminlerin yurdu, Müslümanların diyarı olarak takdir eylediğin, her karış toprağında şehit kanı olan şu vatanımızı ilelebet payidar eyle ya Rab. Bahtiyar eyle milletimizi Allah'ım. Dualarımızı mukaddes zamanda ve beldelerde yapılıp da icabet bulunan dualara ilhak eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد.